Genellikle sadece ginkgo olarak adlandırılan Ginkgo biloba, doğanın kalıcı gücünün bir kanıtı olarak karşımızda duruyor. Bu olağanüstü ağaç, kendine özgü yelpaze şeklindeki yapraklarıyla gezegenimizi 200 milyon yıldan fazla bir süredir süslüyor. Dinozorların yükselişine ve düşüşüne tanıklık etmiş, yaşayan bir fosil, botanik bir harika. Anavatanı Çin olan ginkgo, geleneksel tıpta uzun zamandır onurlu bir yere sahip. Günümüzde modern bilim, bu kadim ağacın içinde saklı olan olağanüstü sağlık faydalarını ortaya çıkararak geleneksel bilgiye yetişiyor. Ginkgo'nun hikayesi, direncin ve adaptasyonun hikayesidir. Buz çağlarından, volkanik patlamalardan ve hatta Hiroşima'daki atom bombasının yıkıcı etkisinden sağ çıktı. Bu inanılmaz dayanıklılık, güçlü tıbbi özelliklerine de yansıyor. Şifacılar yüzyıllardır ginkgo'nun canlılığı artırma ve uzun ömürlülüğü destekleme yeteneğini biliyorlar. Ginkgo ağacı gerçekten eşsizdir. Erkek ve dişi ağaçların ayrı olduğu, yani iki evcikli bir türdür. Dişi ağaçlar, genellikle bozuk tereyağı gibi koktuğu söylenen, oldukça nahoş bir kokuya sahip tohumlar üretir. Bu keskin aroma, erkek ginkgo ağaçlarının süs amaçlı olarak sıklıkla tercih edilmesinin bir nedenidir. Antik kökenlerine rağmen, ginkgo şimdi hem güzelliği hem de tıbbi değeri için dünya çapında yetiştirilmektedir. Sonbaharda parlak altın sarısı bir renk alan kendine özgü yaprakları, sağlıklı bileşiklerden oluşan bir hazine sandığı barındırır. Ginkgolitler ve bilobalitler olarak bilinen bu bileşikler, ginkgo'nun insan vücudu üzerindeki olağanüstü etkilerinin anahtarıdır. İnsan beyni, düşüncelerimizden, duygularımızdan ve anılarımızdan sorumlu karmaşık ve hassas bir organdır. Yaşlandıkça, beynimiz doğal olarak bilişsel işlevi etkileyebilecek değişikliklere uğrar. Ginkgo biloba, beyin sağlığını destekleme ve bilişsel canlılığı artırmada güçlü bir müttefik olarak ortaya çıkmıştır. Ginkgo'nun en çok bilinen faydalarından biri, hafızayı ve bilişsel işlevi iyileştirme yeteneğidir. Çalışmalar, ginkgo'nun beyne giden kan akışını artırarak gerekli oksijen ve besinleri sağladığını göstermektedir. Bu gelişmiş kan dolaşımının hafızayı, odaklanmayı ve genel bilişsel performansı iyileştirdiği düşünülmektedir. Dahası, ginkgo, beyin hücrelerini serbest radikallerin neden olduğu hasardan koruyan güçlü bir antioksidan görevi görür. Serbest radikaller, hücrelere zarar verebilen ve yaşlanmaya ve yaşa bağlı hastalıklara katkıda bulunabilen kararsız moleküllerdir. Ginkgo, bu zararlı molekülleri etkisiz hale getirerek beyin sağlığının korunmasına yardımcı olur ve hatta bilişsel gerilemeyi yavaşlatabilir.
Ginkgo'nun faydaları hafıza güçlendirmenin ötesine geçiyor. Ayrıca anksiyete semptomlarını hafifletmede de umut vaat ediyor. Araştırmalar, Ginkgo'nun vücudun stres tepkisini düzenlemeye yardımcı olarak kaygı duygularını azaltabileceğini ve sakinlik hissi sağlayabileceğini göstermektedir. Bu da onu hafif ila orta şiddette, anksiyete ile mücadele eden bireyler için değerli bir doğal ilaç haline getiriyor. Genel olarak, Ginkgo biloba, beyin sağlığını desteklemek için çok yönlü bir yaklaşım sunmaktadır. Kan akışını iyileştirme, serbest radikal hasarına karşı koruma ve stres tepkisini düzenleme yeteneği, onu bilişsel işlevi ve duygusal refahı korumak için değerli bir araç haline getirmektedir. Ginkgo biloba'nın terapötik potansiyeli, bilişsel faydalarının çok ötesine uzanıyor. Bu çok yönlü bitki, çok çeşitli sağlık sorunlarını ele almada dikkat çekici bir etkinlik göstermiştir. Yaşa bağlı hafıza kaybından ruh hali bozukluklarına kadar ginkgo, genel refahı artırmak için doğal bir yaklaşım sunuyor. İlerleyici bir nörodejeneratif hastalık olan Alzheimer hastalığı, dünya çapında bunamanın önde gelen bir nedenidir. Alzheimer'ın tedavisi olmamasına rağmen, Ginkgo biloba ilerlemesini yavaşlatmada ve semptomları hafifletmede umut vaat ediyor. Çalışmalar, Ginkgo'nun Alzheimer hastalığı olan kişilerde bilişsel işlevi, ruh halini ve sosyal davranışı iyileştirebileceğini göstermektedir. Özellikle yaşlı yetişkinler arasında yaygın bir rahatsızlık olan kulak çınlaması, kulaklarda çınlama veya uğultu algısıdır. Kulak çınlamasının kesin nedenleri tam olarak anlaşılamamış olsa da, Ginkgo biloba potansiyel bir tedavi seçeneği olarak ortaya çıkmıştır. Araştırmalar, Ginkgo'nun iç kulağa kan akışını iyileştirme yeteneğinin, kulak çınlaması semptomlarının şiddetini azaltmaya yardımcı olabileceğini göstermektedir. Ginkgo'nun terapötik faydaları, ruh hali bozukluklarına da uzanıyor. Çalışmalar, Ginkgo'nun özellikle hafif ila orta şiddetteki vakalarda depresyon semptomlarını hafifletmede etkili olabileceğini göstermiştir. Ruh hali yükseltici etkilerinin, beyindeki serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterleri düzenleme yeteneğiyle bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Bu özel durumların ötesinde, Ginkgo biloba ayrıca çeşitli diğer sağlık sorunlarını yönetmedeki potansiyel faydaları için de incelenmiştir. Bunlar arasında kan dolaşımını iyileştirme, iltihabı azaltma, oksidatif strese karşı koruma ve göz sağlığını destekleme yer almaktadır.
Dördüncü bölüm, Sırların kilidini açmak, Ginkgo'daki aktif bileşenler. Ginkgo biloba'nın dikkat çekici sağlık yararları, eşsiz kimyasal bileşimine bağlanabilir. Bu kadim ağaç, her biri terapötik hünerine katkıda bulunan karmaşık bir biyoaktif bileşik dizisi barındırır. İki grup bileşik, ginkgolitler ve bilobalitler, ginkgo'nun tıbbi etkilerinin birincil itici güçleri olarak öne çıkıyor. Ginkgolitler, yalnızca Ginkgo biloba'da bulunan bir grup terpenoiddir. Bu güçlü bileşikler, trombosit aktive edici faktör antagonizması, antioksidan etkiler ve nöroprotektif özellikler dahil olmak üzere çok çeşitli farmakolojik aktiviteler sergiler. Ginkgo'ya özgü bir diğer terpenoid sınıfı olan bilobalitler de terapötik profiline önemli ölçüde katkıda bulunur. Bu bileşikler, güçlü antioksidan ve nöroprotektif etkileriyle bilinir. Beyin hücrelerini serbest radikallerin, oksidatif stresin ve diğer zararlı etkenlerin neden olduğu hasarlardan korumaya yardımcı olurlar. Ginkgolitler ve bilobalitlerin sinerjik etkisinin, ginkgo'nun çeşitli sağlık sorunlarını ele almadaki etkinliğinin altında yattığı düşünülmektedir. Bu bileşikler, kan akışını iyileştirmek, oksidatif hasara karşı korumak ve nörotransmitter aktivitesini modüle etmek için birlikte çalışır. Ginkgo biloba, ginkgolidler ve bilobalitlere ek olarak, flavonoidler, proantosiyanidinler ve organik asitler dahil olmak üzere bir dizi başka faydalı bileşik içerir. Bu bileşikler ginkgo'nun antioksidan, antienflamatuar ve nöroprotektif özelliklerine katkıda bulunur. 5. Bölüm: Ginkgo hayatınızda doğru dozu bulmak. Ginkgo biloba kapsüller, tabletler, ekstraktlar ve çaylar dahil olmak üzere çeşitli formlarda yaygın olarak bulunur. Ginkgo'yu sağlık rutininize dahil ederken, saygın bir kaynaktan yüksek kaliteli bir ürün seçmek çok önemlidir. Özellikle ginkgolitler ve bilobalitler olmak üzere belirli bir aktif bileşik konsantrasyonunu garanti eden standartlaştırılmış özleri arayın. Uygun ginkgo biloba dozu, yaş, sağlık durumu ve ele alınan duruma göre değişen çeşitli faktörlere bağlı olarak değişir. Bireysel ihtiyaçlarınız için en uygun dozu belirlemek için daima sağlık uzmanınıza danışmak en iyisidir. Genel olarak 2 veya 3 doza bölünmüş, günde 120 ila 240 mg standartlaştırılmış ginkgo biloba ekstresi dozu, çoğu yetişkin için güvenli ve etkili kabul edilir. Ginkgo biloba'nın tam terapötik faydalarını deneyimlemek için birkaç hafta, hatta aylarca tutarlı kullanım gerektirebileceğini unutmamak önemlidir. Herhangi bir bitkisel takviyede olduğu gibi, potansiyel yan etkilerin ve etkileşimlerin farkında olmak çok önemlidir. Ginkgo biloba genellikle iyi tolere edilmesine rağmen, bazı kişilerde baş ağrısı, baş dönmesi veya gastrointestinal rahatsızlık gibi hafif yan etkiler görülebilir.
6. Bölüm: Antik Bilgelik, Modern Bilim, Ginkgo'nun kalıcı mirası. Ginkgo biloba, doğanın iyileştirici dokunuşunun kalıcı gücünün bir kanıtı olarak duruyor. Yüzyıllardır bu kadim ağaç, canlılığı artırma, zihni keskinleştirme ve uzun ömürlülüğü destekleme yeteneğiyle saygı görmektedir. Günümüzde modern bilim, geleneksel tıbbın bilgeliğini doğruluyor ve ginkgo'nun kendine özgü yelpaze şeklindeki yapraklarının içinde saklı olan olağanüstü sağlık faydalarını ortaya çıkarıyor. Hafızayı ve bilişsel işlevi iyileştirmekten, kaygıyı ve ruh hali bozukluklarını hafifletmeye kadar, Ginkgo biloba genel refahı artırmak için doğal ve bütünsel bir yaklaşım sunuyor. Özellikle ginkgolitler ve bilobalitler olmak üzere eşsiz biyoaktif bileşik karışımı, beyni korumak, kan dolaşımını artırmak ve oksidatif stresle mücadele etmek için sinerjik olarak çalışır. Doğa dünyasının engin potansiyelini keşfetmeye devam ederken, Ginkgo biloba, antik bilgeliğin genellikle günümüz sağlık çözümlerinin kilidini açmanın anahtarı olduğunu hatırlatan güçlü bir hatırlatıcı görevi görüyor. Bu olağanüstü ağacın iyileştirici gücünü benimseyerek, daha sağlıklı, daha canlı yaşamlar sürmek için kendimize güç verebiliriz.